Şimdi KOSGEB'le ilgili bir haberimiz var. üç yüz milyon dolarlık bir kredi anlaşması var Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı'yla. Ee, anlaşmayla pandemiden etkilenen in, e, imalat sanayisindeki mikro ve küçük işletmelere özellikle finansmana kolay erişim imkanı sağlanması amaçlanıyor. Detaylarına bakıyoruz.
KOSGEB, Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı ile üç yüz milyon dolarlık kredi anlaşmasına imza attı. Anlaşmayla pandemiden etkilenen imalat sanayisindeki mikro ve küçük işletmelerin finansmana kolay erişimi sağlanacak. KOSGEB'le Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı önemli bir kredi anlaşmasına imza attı. üç yüz milyon dolarlık anlaşmayla KOBİ'lerin finansmana erişimi kolaylaştırılacak. Anlaşma, pandemiden etkilenen imalat sanayisindeki mikro ve küçük işletmelerle iki bin on yedi yılı sonrası kurulan teknoloji tabanlı startupları kapsıyor. İmza töreninde konuşan KOSGEB Başkanı Hasan Basri Kurt, kazan kazan anlayışıyla JICA ile işbirliklerini bundan sonra da artırmayı istediklerini dile getirdi.
Türkiye yatırımlar açısından önemli bir coğrafi e, pozisyona sahip, genç bir iş gücü var. Bunların değerlendirilmesi, kıymetli hale getirilmesi için de e, Japon dostlarımızla ortak çalışmaktan mutluluk duyacağız.
JICA Türkiye Ofisi Başkanı Nobuhiro Ikuro ise anlaşmanın mikro ve küçük ölçekli işletmelerde çalışanların işlerini koruması açısından önemli bir proje olduğunu dile getirdi.